Ben Asuman, kırk yaşındayım. beş yıldır evliyim. Eşim Cengiz, ilk evliliğinden on dokuz yaşında bir oğlu var. Üvey oğlumun adı Kerem. Kerem ilk yıllarda bizimle çok az vakit geçirirdi. Annesiyle yaşıyordu, tatillerde bize gelirdi, genelde odasına kapanır, kulaklığını takar, dünyayla bağını keserdi. Ama geçen yıl üniversiteye bizim şehrimizde kazanınca evimize taşındı. Başta sevinmiştim. Ev kalabalık olacak, biraz genç enerjisi gelecek diye düşünmüştüm. Cengiz'le ikimiz yıllardır sadece birbirimize odaklanmıştık. Evimiz sessiz, rutin bir düzene sahipti. Kerem'in gelişi bu sessizliği bozabilirdi. Ama zamanla bu durumun beni nasıl bir ikileme sürükleyeceğini bilmiyordum. Cengiz iş için sık sık şehir dışına gidiyordu. İnşaat mühendisiydi ve projeler bazen haftalarca sürüyordu. Gittiğinde evde genellikle Kerem'le baş başa kalıyorduk.